Evet sevgili dostlar, şu anda zeytinyağının neyini ölçüyoruz?
Asitlik değeri.
Asidini.
Asitlik değerini ölçüyoruz. Şu an ne yapıyorsun?
Ama bu ilkel.
Bir ölçek alkol koydum içine.
Evet.
Pardon, zeytinyağı.
Yağ.
Bir ölçek zeytinyağı koydu.
Bir ölçek.
İki ölçekte eter alkol koyacağım.
Alkol.
Evet.
Yağın çözülmesi için.
Evet.
Sonrasında pembeleşinceye kadar baretten içine solüsyon damlatacağım.
Solüsyonda ne var?
Solüsyonun tam olarak içeriğini bilmiyorum ama
Ha.
bunun renginin değişmesini sağlıyor.
Ha.
Ne kadar bıraktığımda rengi değişiyorsa,
Şimdi Eflatun olacak.
O kadar kaliteli demek mi? Ya da o kadar.
ne kadar az bıraktığımda rengi değişiyorsa o kadar kalitelidir.
Şu anda zeytinin asidik oranını ölçüyoruz.
Ama tabii ki bu ilkel.
Biraz yüksek geldi. Yok, bunun farklı bir yöntemi yok. Ne yazık ki.
Öyle mi?
Biz de çok istiyoruz içine bir alet sokalım yani, sonra bir anda göstersin bize ama başka bir yöntem yok.
Bu acaba şeyde nasıl acaba bu İtalya'da, İspanya'da?
Laboratuvarlar yok. Biz ihracata gönderiyoruz. Orada da aynı laboratuvarlarda nasıl diyeyim, kimyagerler var.
Sizin sonuçların aynısı çıkıyor mu?
Aynısı çıkıyor.
Ha.
Asit değeri aynı çıkıyor. Onlar haricinde peroksit değerini falan da ölçüyor. İçindeki
Hmm.
magnezyumu, demiri.
Hı hı.
Dönüyor. Döndü. Yavaş yavaş dönüyor.
Çok yüksek geldi ama.
Aa, ne kadar değişik. Allah Allah.
Pembeleşti bir anda.
Evet, böyle olması lazım.
Zeytinyağı.
Oldu, olmadı mı?
9 asit.
Oo.
Çok yüksek geldi.
Muhtemelen şeydir, çok fazla.
Bu kadar.
Evet, şu anda işlemi tamamlamış olduk.